Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Party Panic nasıl indirilir onu anlatacağım. İlk önce arkadaşlar size açıklamadaki linkte verdiğim yere giriyorsunuz. Ondan sonra buradan dosyayı indir diyorsunuz. Dosyayı indirdikten sonra arkadaşlar siz de burada indirecektir. Ben indirdiğim için size göstermeyeceğim. İndirildiğinde ona tıklıyorsunuz. Ve size böyle bir yer geliyor. Party Panic diyorsunuz. Buradan da partypanic.exe diyor arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi indiriliyor ama birazcık da uzun sürecektir. Hadi abi. Ne oluyor ya? Ha? What? Şu an arkadaşlar kafayı sıyırttı yani. Şu kafayı sıyırttı. Bu tabi 21'de ilerliyor da bu kafayı sıyırttı. Bak. Bak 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 bak. Sanki hackerladı ya. Heh. Bak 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 kafayı yedi. 94 99. Böyle sürüyor işte. İndirildikten sonra siz de burada hayır ve burada evet diyorsa evet'e tıklayacaksınız arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi press diye bir şeyler diyor, anlamıyorum. Evet abi hadi. Sen kaç dakika oldu? Daha 2 dakika olmuş. Birazcık da oynayalım yani indirildikten sonra. Burada arkadaşlar bu videoya eğer 15 like falan gelirse arkadaşlar, evet diyelim. Bu videoya 15 like gelirse, Aslen'i tanıyorsanız tabi rahatlatıcı slime videoları izlemiştik. Oradan tanıyorsunuzdur. İki kişilik Party Panic oynayacağız ya da başka iki kişilik oyunları oynarız. Yani ne bileyim Brawl Stars falan filan.
Dediğim gibi arkadaşlar. Bu tekrardan indiriyor. Şu an arkadaşlar lan kodu gördünüz. Evet. Şu an bu indirilecek. Arkadaşlar ben de şu an bir kafayı sıyırttı ama olsun. Tekrardan indiriyor ikinci kez. Siz de büyük ihtimal iki kere indirilmeyecektir. Burada bir şey çıkacaktır da abi ben şu an kafayı yedi. İkinci kez indiriyor. Neyse bekleyelim. Zaten video 2 dakika. Bu video 15 dakika falan sürer yani. Birazcık da oynarız. Ah. Ah. Evet abi hadi. Arkadaşlar inşallah sizde ikinci kez indirilmiyordur. Şu kulaklığı da çıkar. Aha. Evet indirildiğinde ne olacak? Merak ediyorum. Hadi abi. Büyük ihtimal burada bir şey çıkacak. İngiliz, next falan filan. Yine o şeyler çıkacaktır. Her zamanki gibi. Arkadaşlar sistemde videomuzda da nasıl indirildiğinde de böyle şeyler çıkacaktır. Hadi abi. Ne oldu buna? Ne oldu buna şimdi? Tekrardan mı indirmek zorundayız ya? Arkadaşlar büyük ihtimal burada İngilizce falan filan dil değiştireceğiz. Ha. Ne olacak şimdi? Ne oldu? Arkadaşlar durun. Ben bir videoyu durduruyorum. O ekran gelinceye kadar görüşürüz. 5 dakika oldu ya. Evet arkadaşlar sanırım bu sefer olacak. Bilgisayarı yeniden başlattım. Hadi abi bu sefer artık ne olur olsun. Yeter artık ya. Hadi. Of. Yine mi çıkmayacak? Hadi ya. Burada bir şey çıkması lazım da çıkmıyor.
Heh, arkadaşlar işte bu ekran gelmesi lazım ya. Sizde büyük ihtimal bu ekran gelecektir. Buradan iki tane dil var. Ben İngilizce yapıyorum. İsterseniz buradaki dili de yapabilirsiniz. Ama benim tercihim İngilizce yani. Çünkü ben İngilizce biliyorum sadece, o dili bilmiyorum. Büyük ihtimal siz de bilmiyorsunuzdur. Çünkü yabancıların dili. Burada arkadaşlar diyor ki masa üstüne gelsin mi? Ben istiyorum yani masa üstüne gelmesini. Next diyorum. Ne installer diyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle indiriliyor. İndirilinceye kadar görüşürüz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Sizde böyle bir indirme şekli yoksa arkadaşlar ben hani ben orada parti falan filan tıklamıştım ya, önüme bir ekran falan gelmemişti. Ben de oyun indir oyunculuktan yaptım. Farklı yani farklı indirimler falan filan olabilir. Ama siz nasıl kurulur biliyorsunuzdur. Next, installer falan filan. Burada bu hala indirilmedi. Neyse hemen durdurayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurulmak üzere. Allah. Evet. Finish dedi. Büyük ihtimal sizde de finish diyecektir. Buradan finish dediğinizde hemen şuralardan çıkalım. Gördüğünüz gibi Party Panic'imiz burada duruyor. Şöyle iyice bir göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi burada Party Panic'imiz duruyor. Şimdi arkadaşlar ben bu bilgisayarı açacağım. Bu bilgisayardan isterseniz arkadaşlar ben diğer ki videoda da söylüyorum. Buradan belgeler deyip hemen şuradan şöyle yapalım. Oyunların yani bir sürü oyununuz var ama nereye koyacağınızı bilmiyorsunuz. Hemen bu bilgisayara gelip buradan boş yere sağ tıklayıp yeni deyip gördüğünüz gibi sağ tıklayıp yeni deyip klasör deyip isterseniz oyunlarım falan filan yazıp enterladığınızda gördüğünüz gibi burada boş klasör geliyor. Buraya tıkladığınızda bu klasör boş diyor. Oyunlarınızı falan filan atabilirsiniz. Ama ben şimdi <coughs> oyunlarım diye bir klasör olduğu için ben bunları siliyorum.
Sil abi. Silindi. Ve ben şimdi bunu Parti Panik'ime atmak istiyorum. Yani oyunlarıma. Hop, Parti Panik aramıza hoş geldin. Atalım şöyle. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.